Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi üç Mart Salı Adana programıyla bir aradayız. Adana'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Üçüncü koşuyla beraber saat üçte de Adana'nın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı gündüz programında koşacak ki akşam programında Kocaeli var arkadaşlar. Ben yine Kocaeli ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Adana, akşam ise arkadaşlar Kocaeli koşacak. Adana'nın altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat üçte arkadaşlar başlamış olacak. Handikap yirmi birde bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki bu koşuya on tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ben yine özellikle bu mesafelerde birçok kez yarışında verdiğim yedi numaralı Periklis'ten yine bahsedeceğim ki Placentable Perfect temsilcisi olan safkanı oldukça beğeniyorum. E, uygun da bir kilosu var gruba nazarında. Bugün için bu grupta etkili bir iş yapmasını bekliyorum. yedi numaralı safkanı muhakkak kuponlarda yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Rakibhanesinde yine altı numaralı My Pride yine uygun bir kilo yakalamış olan bu Torok temsilcisinden yine etkili bir koşu gelecektir. Son yarışları oldukça tatminkar olan safkandan ben yine iyi bir koşu bekliyorum ve son olarak da son yarışların daha sert gruplarda izlediğimiz dört numaralı Punch Mahal'dan ben yine bu grupta Merkür Cup Aslan İdaresi'nde her ne kadar biraz ağır kilolu olsa da yine kuponlara şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün bayağı için. Günün ilk ayağında özellikle yedi numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibhanesinde ise altı ve dört numaralı safkanlardan iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu ayakta sürpriz arayan arkadaşlarımız için de bir numaralı Hakim Şah bu tarz gruplarda Enver Şimşek idaresinde sürpriz arama noktasında arkadaşlar denenebilir gibi gözüküyor günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte bir koşu var ki dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre mesafe kumda start alacak ki günün zaten arkadaşlar en zor koşusu olacak ki bir önce sonraki ayaklarda biraz daha at atla az atla geçme şeklinde ben değerlendireceğim için ben bu ayakta çok fazla ata şans vermeye çalışacağım. Yani günün bence en zor ayaklarından biri arkadaşlar. Çok da sürprize müsait gözüküyor günün bu ayağı. E burada birçok safkana şans verilebilir. Benim bildiği gibi çok kez yarışlarında verdiğim iki numaralı Şef Nuri önemli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bir yarışı bir öncekini tutmasa da bu tarz gruplarda her zaman iş yapabilir arkadaşlar. iki numaralı Şef Nuri'yi muhakkak bulunduralım. dört numaralı Çakmak'ın e, e, son yarışını çok beğendim. Çok etkili güzel bir koşu koştu. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğimiz yedi numaralı Gündüz Baba e, denenebilir gibi gözüküyor. E, sekiz numaralı Kadriman'ın yine son yarışı oldukça başarılıydı. on numaralı Solomon arkadaşlar yine önemli bir safkan Ali Kaçmaz idaresinde denenmesi gerekir diye düşünüyorum. on bir numaralı Yağız Alp, on iki numaralı Asrın Pehlivanı gibi yani birçok safkana burada şans verebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri. Günü bütçemiz dahilinde bence en fazla atın, atın yazılmasının gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Her ne kadar dediğim gibi ben birçok ata şans verecek olsam da özellikle arkadaşlar bahsettiğim safkanlara biraz daha öncelik tanınabilir ama dediğim gibi bütçemiz dahilinde bence çok at yazmamız gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var ki dört ve yukarı Arapları bin üç yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki günün bayağı için on dört tane safkanın bir araya geleceği bu koşuda ben iki tane safkanın sanki bu grup için yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da ara sonrası bir yarış gören iki numaralı Afrikander arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde bugün için bu koşuda daha sevdiği mesafede ve özellikle çim pistte daha etkin koşmasını bekliyorum. Bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Bu grubu geçmesi zaten normal sonuçtur. Kaliteli safkandan iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde ise son yarışlarında iyi bir form yakalayan bir numaralı Tumbul Çiçeği Müslüm Çelik idaresinde ben yine kuponumda bir, an, bir şekilde bulunduracağım diğer safkan olacak. Yani burada özellikle iki ve üç, bir numaralı safkanları ben gruptan biraz daha ayırdım arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak bulunduralım. Daha sonrasında yine varsa tuttuğunuz safkanlar değerlendirebilirsiniz. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade dokuz bir koşu var. dört ve yukarı Arapları iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz ki beş tane safkanın start alacağı bu koşu için yine önemli safkanlar var. Çok formda safkanlar var ki özellikle bunlardan bir numaralı Akyaka, bilindiği gibi bu grubu defalarca geçmiş safkandan yine etkin güzel bir koşu gelecektir. Yine uyumlu binicisi Saadettin Boyraz idaresinde etkin bir koşu yapmasını bekliyorum ki son kazandığı yarışta da zaten buradaki rakiplerinin hepsine hakimiyet sağlamıştı ama o yarışta bence jokey'in hatalarından dolayı ikinci kalan bir safkan vardı ki bu da dört numaralı Oğuz Boylu. Özellikle bin dokuz yüz iki bin aralığın daha iyi koştuğunu düşündüğüm safkanı son startında bin dört yüz koşmuştu. Bugün için üzerinde bulunan Halit Kardeş idaresinde ben yine kuponlara şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar günün dördüncü ayağı için bir ve dört numaralı safkanları bence ayrımsız olarak kuponlarımızda bulunduralım. Bu iki safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Bu iki safkanın dediğim gibi arasında geçmesini beklediğim bir koşu olarak gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu arkadaşlar. üç yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda bir araya getirecek ki on bir tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine iki tane safkanın yeterli olabileceğini öngörüyorum ki bunlardan biri dört numaralı Epsilon arkadaşlar. Önemli bir Red Crown temsilcisi olan safkan ki anne kanatlı da Takıt temsilcisi olan bu safkandan beklentim oldukça fazlaydı ama istediğim yarışları bir türlü gösteremedi ki safkan Kocaeli'de koşuyordu daha çok zaten. Orada istediği yarışları yapamayınca bugün için burada Adana programına kendini kayıt ettirmişler ilgilileri. Ben bugün için iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Safkan'dan etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum. Kalitesini ortaya koyması durumunda Samet Aykuş idaresinde start alacak olan safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir arkadaşlar. Günün beşinci ayağında Burada rakip hanesinde ise son iki yarışını çok beğendim. on bir numara Wheeler Regret arkadaşlar ki bu safkandan yine Uğur Temur idaresinde etkili pedigrisiyle dikkat çeken safkanın performansı da oldukça etkileyici duruyor. Yine etkin bir koşu gelecektir. Yani burada dört ile on bir numaralı safkanların ben kuponlarda muhakkak bulunmasını, bu iki safkandan etkili güzel bir koşu gelmesini bekliyorum arkadaşlar günün beşinci ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise satış birde bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kumda izleyeceğimiz bu koşu için arkadaşlar on yedi tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten kuponu da yalnız bırakacağım. Gruptan çok daha farklı bir isim olduğunu düşündüm. Bir numaralı Pastor'un son yarışlarında sert gruplardan etkilendiğini düşünüyorum. Bugün için çok çok müsait bulduğu bu grubu yetenekli birisi Ahmet Çelik idaresinde kolay kazanmasını bekliyorum ve kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum arkadaşlar. Günün son ayağında bir numaralı Pastor Ahmet Çelik idaresinde arkadaşlar bu grupta geçilmeyecektir. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Arkadaşlar Adana programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.